Günah dediğin şey nedir biliyor musun? He? Özgür olabilmektir. Kendini tüm dünyaya ispatladığın zaman işte o zaman birileri anlıyor ve biliyor seni. Saygı duymaya, tapmaya başlıyorlar. Hadi kalk, kalk ben buradayım de.
Hayatımda ilk defa mutluyum.
Evet, Beyaz Show devam ediyor. Biraz bahsetmek ister misin oyundan biraz daha? Konuşalım üzerine.
Pragma'yı biz geçen sene çıkardık. 17 Ocak'ta premier yapmıştık. Bu sene de devam ediyoruz.
Evet, konusu
4 tane yaşamış, 4 tane seri katilin
gerçek hikaye yok.
nasıl?
Gerçek bir hikayeden alınma değil.
Karakterler gerçek.
Ha, karakter.
Biz kurmacamızı oluşturduk.
Evet.
4 seri katili aynı hücrede buluşturduk. Ve işte birbirleriyle yüzleşmelerini sağladık.
Tek perde mi? İki perde mi?
Tek perde, tek perde oyun.
Tek perde.
Bir cam hücrenin içinde oynuyoruz. Seyirci dört tarafından izliyor. Çok güzel ilgi gördük.
Harika.
Devam ediyor. Her salı Garaj İstanbul'da oynamaya devam ediyoruz.
Evet, her salı Garaj İstanbul'da. Onu bir kere daha söyleyelim.
Evet.
Bu arada şey bilgisi doğru mu? Kuzey Güney'e geçmen için aslında, Kuzey Güney'e geçmen için cümlesi çok yanlış da. Fatma Gül'ün suçu ne de oradaki öldürülme sebebin, oradan ayrılmak ve Kuzey Güney'e gelmek, orada bağlantı var mı ikisinin arasında?
Vural. Ha? Yani ikisi de Ece Meleğin kalemi zaten. Aynı yapım şirketinin işi. Ama zaten hikayenin içinde Vural miladını zaten çoktan doldurmuştu.
Doldu.
<laughs> Ne yapacak yani, gitmişti, intihar etmişti,
Orada da kötü karakter değil mi?
intihara teşebbüs etmişti. Hı?
Orada da kötü karakter.
Biraz daha şeydi, iyi gibiydi o. Biraz vicdan yapmıştı yani.
He.
Kötü bir şey yapmıştı. Onun sonrasında da işte yaşadığı buhranı anlattık Vural'da.
Hayır, şeye bakıyorum yani burada seri katil Fatma Gül'ün suçu ne de öyle bir durum. Şimdikinde yine böyle bir hırslı başka bir, yani gidişat hep senin bu taraftan mı gidecek diye de hani bir
Yani bilmiyorum ama ben bu tarz karakterleri oynamayı seviyorum ya. Gri karakter diyorum ben bunlara. Yani oynaması daha keyifli çünkü çözülemiyor.
çözülemiyor. Evet. Yani ben de daha ilk soruda çözemediğim için zaten ilk sorum <laughs> çözemedik diye gelmişti.
Evet, evet.
Peki imza günün var mı bir yerlerde?
Yarın 17'sinde bir de 25'inde TÜYAP Kitap Fuarı'nda Postika yayınlarında bizim imza günümüz olacak.
Bir daha söyle abi, yarın
TÜYAP'ta saat 16'da bir de 25'inde TÜYAP'ta yine Postika yayınlarında imza günüm olacak. Herkesi bekliyoruz oraya.
Savaş Akın'la beraber katılacaksınız.
Kesinlikle evet.
Peki, ona da buradan çok çok selamlar.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Ellerine sağlık onun da. Açlığa Doymak filmi. Doğru mu?
Evet.
Biraz bahseder misin?
Evet. Bahsedeyim. Üç farklı karakterin hayatlarının bir şekilde tesadüfen kesişmesi, yani açlık çatısı altında bunu anlatıyoruz.
Hı hı.
Benim karakterim Sena karakteri. Tıpta okuyan 20'li yaşlarda bir öğrenci. Hiç siyasetle alakası yok. Yani sadece insanları kurtarmak gibi hayalleri var böyle doktor olup.
İdealist.
Bir anda gözaltındayken abisi öldürülüyor ve anatomi dersinde sahipsiz ceset olarak karşısına çıkıyor.
O.
Onun kırılma noktası oluyor.
Hı.
Oradan öyle Eyüp karakteri ve Burcu karakteri, Mete Orazoğlu ve Didem Balçın'ın canlandırdığı karakterlerle bir şekilde yolları kesişiyor.
Ne güzel. Harika. Güzel ekmiş.
Yani Eyüp zaten işinden olduğunda da karısı ve çocukları öldüğünde de, yani ikisi de onun kırılma noktası.
Hı hı. Hı hı.
Didem de kilo verme hırsıyla hepsi bir şekilde, yani güzellik uğruna özellikle Didem'inki açlığa yöneliyorlar.
Peki bu sene biraz senin senen olacak gibi herhalde. O tarafa doğru gidiyor. İnşallah olur. Ben bugün çok güler yüzlü bir kadınla tanıştım. Sahiden hem çok sevindik seni tanıdığımıza hem bu yaşta bu başarı ve bu hazım, yani gerçekten bu hazım da var. Annene babana da ellerine sağlık böyle bir evlat yetiştirdikleri için diyelim. Bir alkış Hazar'a alalım.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.